Şaka yapma. Ben geçen sene hazırlık maçı Ya buraya mesela dönüyor. Para var. Ama döndüğün yeri benimsemen lazım. Oradan yukarıdan gelip tabii. Ne ya falan yaptım istiyorum. Hocam o bitirir insan. Başlasın ama.
Çıkartma Tolga abi.
Evet, şimdi çok önemli bir camiaya geldiğimizin farkındayız. Yaklaşık olarak 3 gündür biz buradayız, oyuncu arkadaşlarla birlikteyiz. Bizden önce burada çok değerli hocamız vardı. Onun emeklerine, hizmetlerine sağlık. Çok önemli bir oyuncu grubu bıraktı bize. Çok da bir iyi seviyede bıraktığını biliyorum. 2-3 gün içerisinde bunu gördüm. Bizler de bunun üstüne koyarak devam etmeye çalışacağız. Hendekspor'un hedeflerini çok net olarak biliyoruz. Camianın hedeflerini çok net olarak biliyoruz. Çok önemli planlarımız var. Çok önemli hedeflerimiz var. Bu hedeflere oyuncu grubuyla, taraftarla, yöneticilerle, teknik ekiple hep beraber yürümek için elimizden gayreti gelen göstereceğiz. Çok değerli bir yönetimimiz var. Belediye başkanımız başta olmak üzere kulüp başkanımız bize hedeflerinin ne olduklarını çok net anlattılar. Biz de geldiğimizde bu oyuncu grubunun hedeflerin farkında olduğunu gördük. Bizler de buraya katkı sağlamak için geldik. İnşallah elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Sonuç olarak sezon sonunda da şampiyon olan, 3. lige çıkan bir Hendekspor yaratmak için elimizde ne varsa çaba sarf ediyoruz. Tabii iki günde takım takıma tanımak çok zor ama bildiğimiz oyuncular vardı. Bu konuda bir sorun yaşamıyoruz. Fakat ilk hazırlık maçımız bugün. Bu hazırlık maçında göreceğiz oyuncu grubumuzu daha fazla. Bununla da ilgili bilgi sahibi olacağız. Gerekli hamleleri de yapacağız. Bizim hedefimiz olan şampiyonluktan bizi hiç kimse alıkoyamayacak. Bu konuda da oyuncu grubu, yönetim, taraftar, teknik heyet hep beraber çalışacağız. Sonucunda da şampiyonluk inşallah bu Hendek'e getireceğiz.